Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere hem şekli hem de lezzeti çok güzel kıyır kıyır harika bir elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak kurabiyemin iç malzemesini hazırlamakla başlıyorum. Tarifim için beş adet küçük boy elma kullanıyorum. Güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyorum. Tarifi ilk olarak iç malzememi hazırlamakla başladım çünkü soğuması gerekiyor. İç malzemem soğurken diğer yandan da kurabiyemin hamurunu hazırlayacağım. Elmanın kabuğunu soyduktan sonra ortasındaki sert ve çekirdekli kısımları da ayıklıyorum. Elmaların tamamının kabuğunu soydum ve iç kısımlarını ayıkladım. Hemen karartmadan rendeliyorum. Elmaların tamamını rendeledikten sonra hemen pişiriyorum. Elmaları tavaya koyduktan sonra içerisine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. İç harcımı orta ateşte arada bir karıştırarak pişiriyorum. İlk olarak elmalar suyunu salacak. Daha sonra suyunu çektireceğiz. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Elmalar suyunu çekti ve iç malzemem artık hazır. Soğuması için ayrı bir tabağa alıyorum. Diğer yandan hemen hamurumu hazırlıyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki yüz elli gram sade yağı alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin veya tereyağı da kullanabilir. Daha sonra içerisine bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırarak yağı biraz daha yumuşatıyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Krema kıvamına gelinceye kadar karıştırdım. Şimdi içerisine bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. bir yemek kaşığı üzüm sirkesini de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Bu kurabiye tarifimde kabartma tozu kullanmıyorum. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Sıvı malzemelerin tamamını ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Diğer bir taraftan da fırınımı yüz yetmiş derece alt üst fanlı ayara açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Fırının en az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Soğuk fırına girmesi halinde kurabiyeleriniz yayılır ve şekli bozulur. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden lütfen yavaş yavaş ekleyin. Kurabiye hamurunun kıvamı çok önemli. Çok yumuşak olursa yayılır ve şekli bozulur. Çok sert bir hamur hazırlamanız halinde de hem şekil vermekte zorlanırsınız hem de kurabiyeleriniz kurur ve sert olur. O yüzden lütfen hamurun kıvamını iyi ayarlayın. Oldukça yumuşak ve şeklini koruyan güzel bir hamur hazırlıyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kısa sürede toparlandı. Daha fazla yoğurmama gerek yok. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum.
Şimdi bu hazırladığım hamuru iki yağlı kağıdın arasına alarak merdane yardımıyla açıyorum. Hamuru yeteri kadar açtım. Açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Şimdi hazırladığım hamuru kopat yardımıyla kesiyorum. Tabi bu süre zarfında iç harcım güzelce soğudu. Sıcak ya da ılık kullanırsanız kurabiyelerinizde hamurlaşma olur. Hamurun tamamını kestim ve hazırladım. İç harcımdan bolca üzerine koyuyorum. Sonrasında hamurun iki ucunu üzerinde birleştiriyorum. Şekil verdiğim hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Kurabiye hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Kenarlarından artan hamurları tekrar birleştirdim. Yağlı kağıdın arasında açtıktan sonra kestim ve iç harcımı koyarak kurabiyeme son şeklini veriyorum. Kurabiyelerimin tamamını hazırladım. Tam bir tepsi kurabiye elde ettim. Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Çok fazla pişirmemeye özen gösterin. Hafif pembeleşmesi yeterli olacak. Şimdi soğuyan kurabiyelerin üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyelerim artık servis için hazır. Hemen sunum tabağına alıyorum.
Tazeliğini uzun süre koruyan kıyır kıyır harika bir tarif oldu. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde memnun kalacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.